Oyun Macera kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bu sefer birlikte daha önce videosunu çekmediğimiz bir oyun oynayacağız. Ama her zamanki korku garip oyunlardan birisi. Şimdi arkadaşlar garip bir Baldi öğretmenimiz var. Bu öğretmen yedi tane notebook toplamamızı istiyor. Bakalım toplayabilecek miyiz? Şimdi okulda falan geçiyor. Bu oyun garip bir oyun ama siz biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Çünkü oyun biraz popüler. Abi sensitivity ne böyle? Ayarlar nerede? Baldi Bey. Çık lan, ayarları yap. Hocam bizim sınıf nereydi? Aa, şu an iyi bile. Evet, yedi kitap. Hocam ben e, kantine falan gidiyorum. Abi sensitivity hala çok biraz.
You need to collect two notebooks before you can.
En az iki kitap topla diyor oraya gitmek için galiba. Buna benzer bir ses duydum. Buraya buraya gitmek için yedi kitap galiba. Neyse hocam Baldi o zaman. Buraya mı bizim sınıf? Sen biliyordur ya. Tamam, şimdi bu tuş koşmaya yarıyor gibi. Enerji de yukarıdaki o zaman. Ayna. Aynaya, ayna arkaya bakıyor. Güzel. Şimdi ben sınıfıma gideyim hocam. Bundan alabiliyor muyuz kalem falan? Al item item al. Bu.
Now it's time for everybody's favorite subject, math.
Aa, aldım. Yok almadım, ödev. Matematik sorusu bir. Birinci soru.
Correct I get special.
on dört yani. on dört müydü lan?
You're doing fantastic.
Tamam. Eksi dört.
You're doing great job.
beş. Tamam akşam matematik basit şeyler ben bilirim.
That's right.
Aslında basit falan değil, çok zor ama. Herhalde Baldi arkadaşlar yavaştan başladı daha. Daha yeni geldim diye o kadar zor sormak istemedi.
Prize, a shiny quarter.
Bu ne? Bir kuruş falan verdi. Çeyreklik vermiş. Şimdi bu ne? Okul kuralları. Bu okul kurallarını uy. Koşma. Zorbalık yapma. İçme. Kaçma öğretmenlerden. Kahvaltıyı yürüyerek yapma mı? Neyse. Ona benzer bir şeyler İngilizceyi. Doğru çevirdiysem. Şimdi bir tane daha bir şey var.
Problem.
Benim şunları yapalım, basit sorular.
Pretty good. Problem. Uh-huh. You got it.
Bu ne?
Problem three.
Bu ne lan? Hocam. Hocam bu ses ne?
One,
Hocam soruda bir hata var. Bu mu?
five.
Hayır ya, sayı seçmeliydim. Sayı değil ki o. O sayı bile değil. Hocam neredesiniz? Buradaydınız en son. Bir bakayım. Hocam mal mısınız? Buradaydınız. Neden gittiniz? Hocam neden oraya gittiniz? Direkt yakalayabilirdiniz. Baldi birazcık arkadaşlar o kadar da zeki değil. Aa bu ne? Burada da bir tane ödev var. Bu ne lan? Bu kim? Böyle bir şey.
Aa çocuk çocuk e, yardım et bana, kaçabiliriz bu okuldan. Ne? Ya ip, ip mi atlayacağım? Hayır. Hangisi zıpla bu? Zıpladım. Baldi geliyor lan, bırak beni. Baldi çok sinirli gibi görünüyor. Lan burası benim yolum. Git, bunlar kim? Aa hoca. Orada bir tane daha hoca var. Hocam ne yaptınız?
Detention for you.
Lan neden beni buraya koydun mesela, bir şey yapmadım. Müdür galibaymış bu, bakın. Müdür. Lan çık çık. Oyuncu.
You're doing fantastic.
Eksi dört. On üç. Tamam hocam, ba, ba, hocam. Bu sorular basit. Ben yapabiliyorum ama siz... Bak o diğer kitapta bir hata var hocam. O hata yüzünden, yoksa ben yanlış yapmıyorum ki.
Shiny
Tam paramızı da alalım, belki ileride işimize yarar.
Problem one.
Bu ne lan? Sıfırdan eksi bir alırsa sıfır mıydı? Ah değilmiş. Eksi bir miydi? Neyse onu yapamadık arkadaşlar. Bunu yaptık. Bunu yine yapamadık. Arkadaşlar şu alttaki sorunun cevabını bilenler yoruma yazsın. Deneriz diğer bölümde. Belki vardır onun cevabı, bilmiyorum ama. Yok da olabilir. Şimdi şuraya doğru gideyim, enerjiyi harca, harcasak mı? Harcayalım ya, Baldi'den kaçmak önemli. Bu ne? Okulun önemli bir yeri, buraya girilmezmiş ama. Bu ne, aldım bunu? Şu. Bunlar alınmıyor ya. Onlar alınmıyor. Çikolata var, neymiş? Enerji çikolatası barı. Bu ne? Bunu da aldım. Bu neymiş? Baldi'nin duymak istemediği ses çalan bir şey. Bu ne? Aa parayla soda aldım. İçecek mi? Lan bu kim? Baldi nerede peki? Aa para. Parayı alamıyorum, yer yok. Lan bu kim? Ya yapma, bırak beni. Kaseti buraya takabilir miyim? Yok buraya takamıyorum. yirmi beş dolar istiyor. Yok yirmi beş sent. Ya çocuk geliyor ya. Ya çocuktan nefret ediyorum. Bırak be beni ya. Ya zıplamak istemiyorum. Aa, şurada bir tane daha çikolata var bakın. O zaman koşak biz ya. Çikolata zaten enerji veriyor. Ye. Yedim. Dur, müdürün sesi geliyor. O koşmamıza izin vermiyordu. Baldi nerede peki? Baldi buralarda değil. Lan dur, müdürün sesi. Lan yeter. Yeter, zıpladım ya. Baldi nereden gelecek? Baldi gördün mü çocuk, bak çok fazla oynadım seninle, artık yardım et bana. Baldi o burada yok gibi.
Abi çocukla sabahtan beri oyun oynuyorum ya. Kaçmam lazım. Aha bir tane ödev yapabiliriz. yedi tane yapmamız lazım. Aa bu da. Yap yap yap. altı basit sorular. sıfır. Hayır eksi bir. iki. Yaptım. Baldi nerede ya? Arkadaşlar Baldi kayboldu galiba. Ben de tam bilmiyorum nerede olduğunu. Arkamda mı? Yok değil.
No running in the hall.
Ya be müdür.
fifteen seconds.
on beş saniye neyse çok da değil.
Detention for you. Your parents will hear about this one.
Şunu alınıyor mu? Neyse envanterde yer yok alamayız. Şu yumurta adam kim lan? Çorap kim oğlum? Biz onları görmedik. Süpürge canlı bir şeymiş. Neyse bunları da sonra öğreniriz. Arkadaşlar devamı gelmesini istiyorsanız like atın, bir de yorumlara yazın. Baldi. Baldi. Baldi Basic Soda. Sodayı içecek mi? Baldi sevmediği soda galiba bu. Aa lan ne oldu soda? Sodayı Baldi'nin üstüne döktük. Bu yumurta adam kim? Zorba. Zorbadan yaklaşmayak. Şu ödevi yapalım. iki sekiz sıfır. Şuradaki eşyaları toplayacağım. Yanında ba- bazı eşyalar gördüm. Bu ne? Makas. Güvenli makas. Makas ne işe yarıyor ki? Neyse öğreneceğiz arkadaşlar. Diğer bölümlerini isterseniz siz tabii. Aa burası ana yer. Başladığımız yer. Aa okulun kapısı nereye gitti? Okulun kapısını yemiş Baldi. Ee, aa müdür. Sip sip kim ya? Ya enerjim bitti. Aç çikolatam varmış. Koş. Burada ödev yok. Şunu al. Yellow kapı kilidi. Sarı kapı kilidi diye bir şey bulduk. Neyse İngilizce lazımmış iyi ki de. Okulda İngilizce derslerini dinledim. Ama basit İngilizce şeyleri tabii bunlar. on. Eksi iki sıfır. Okuldan kaçmak üzereyim. Baksanıza büyük kitap.
No running in the
Ay ben senin müdür gibi.
thirty seconds. Detention for you.
Geliyor ya.
Will you learn?
You learn falan diyor. Hayır. Hayır yapma Baldi lütfen. Gelme. Gelme buraya. Ne? Arkadaşlar bu bölüm kaçmaya yaklaşmıştık. beş tane topladık. iki tane kalmıştı. Aslında bir tanesi yandaydı ama müdür yakalamasa bir tane kalıyordu. Belki müdür yüzünden kaybetmiş olabiliriz. Arkadaşlar sevdiyseniz siz bu oyunu seviyor musunuz diye bakmak için çektim şu an. Sevdiyseniz kaçmayı, gizli şeyleri varsa filan onları yapmayı da çekebilirim. Bu arada arkadaşlar en son oyunu iki bin yirmi üçte güncelleme gelmiş. Bakın sol altta artık Baldi'yi bıraktılar galiba. Neyse arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay. Yarın bu arada iyi oyunu gelecek.